Sivas İrade Ana Haber Bülteni'nden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih yedi Aralık iki bin yirmi üç. Ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Türkiye İhracatçılar Meclisi bu yılın Ocak-Kasım döneminde gerçekleştirilen ihracat verilerini paylaştı. Gazetemizin TİM'den derlediği bilgilere göre ilimizde on bir aylık dönemde seksen milyon altı yüz altmış beş bin dolarlık ihracat gerçekleştirilebildi. Sivas bu performansla seksen bir il içerisinde elli yedinci sırada yer aldı. Sivas Tarım Platformu toplantısı Vali Yılmaz Şimşek Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Tarımda yaşanan sorunların ele alındığı toplantıda platform üyeleri fikir ve önerilerini paylaştı. Yarın Büyük Birlik Partisi Sivas Belediye Başkanlığı'na aday adaylığını resmi olarak açıklayacak olan doktor öğretim üyesi Adem Uzun, İnşallah Sivas halkının desteğiyle Sivas'taki siyasi anlayışı kökten değiştireceğiz dedi. Kadın ve Demokrasi Vakfı Sivas İl Temsilciliği tarafından beş Aralık Dünya Kadın Hakları Günü münasebetiyle program düzenlendi. Programda Kadem İl Temsilcisi Avukat Esra Can Yiğit Kocaman, Şiddetsiz Toplum Güvenliği Gelecek kampanyası kapsamında sunum yaptı. Kupada temsilcimiz E M S Yapı Sivasspor sahasında ikincilik ekibi Kuzey Marmara Arnavutköy Belediye'ye Hakan Arslan ve Ahmet Musa'nın golleriyle iki birlik sonuçla geçti. Rakibini zor da olsa kupada saf dışı bırakan Yiğidolar beşinci tura adını yazdırmayı başardı. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.